E, Şanlıurfa'da bulunmaktan ben hem şahsen hem de kurumum adına büyük mutluluk duyuyorum. E, sağ olsun Halim hocamız da kabul etti. Uzun bir tempolu bir eğitim programı e, olacak. Bugün onun ilk açılışını yaptık. Sayın e, İl Eğitim Müdürü'ne de ben teşekkür ediyorum bu güzel işbirliğinden dolayı. E, Doğu Akdeniz Üniversitesi olarak bizler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devlet üniversitesi olarak e, Şanlıurfa'da, anavatanda bulunmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyoruz. E, bizi gelişimimizden, ilk eğitime başladığımız bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bugüne kadar halen desteğini esirgemeyen Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli bir şehrinde eğitimcilerin eğitimine yönelik olarak bu güzel eğitimi başlatmış olmak, belki de biz üç yıldır bu tür eğitimleri veriyoruz ama ilk kez bu kadar geniş bir kapasiteyle altı bin beş yüz kişinin e, okul öncesinden orta öğrenime kadar, liseye kadar geniş bir yelpazeden e, eğitimcilerin eğitilmesi ciddi önemli bir nokta. Çok da önemli bir konu. Aslında empati e, sadece eğitimde değil, her anlamda insanla iletişimin olduğu her noktada empati yapabilmek, kendini bir karşı tarafın yerine koyabilmek ciddi bir önem arz ediyor. Özellikle eğitimcilerin kendilerini öğrencinin ve velilerinin yerine koyabilmek ve onların bakış açısıyla bakabilme yetkinliğini kazanabilmelerinin büyük önem taşıdığına inanıyorum. Çarpıcı bilgilerle arkadaşlarımıza çok faydalı olacak. Ben Sayın İl Eğitim Müdürü ile de konuştum. Bundan sonraki süreçte de biz Doğu Akdeniz Üniversitesi olarak bu tür eğitim katkılarını, bu tür katkıları devam ettirmeye hazırız. E, bu bizim en önemli görevlerimizden bir tanesi. E, bir eğitim kurumunun, bir yüksek eğitim kurumunun en önemli üç tane temel misyonu vardır. Bunlardan bir tanesi eğitim öğretim, ikincisi araştırma geliştirme, üçüncüsü ise topluma hizmet. Olduğu, çok güçlü bağlarımızın olduğu, her ne kadar da çok sık gelemesek de, de e, kardeş şehir olma noktası artı bir dostluk köprüsü kurulması, kardeşlik köprüsü kurulması ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, Sayın Fakıbaba'nın belediyenin kendi e, sıra gecesi heyetini de alarak gelip Kuzey Kıbrıs'ta çok güzel bir sıra gecesi, bir Şanlıurfalılar gecesi düzenlediğimiz bir dostluk gecesi de yapmıştık. E, onun hala daha yankıları devam ediyor. E, her geçen gün de e, üniversitemizde eğitim gören Şanlıurfa'dan gelen kardeşlerimizin sayısı artıyor. Şu anda üç yüz kırk üç gibi bir rakama ulaştı. E, mezunlarımızın bir kısmı burada. E, iki yüz seksen yedi gibi bir rakam var bugüne kadar Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden mezun olan. Ben eminim ki yeni gelecek arkadaşlar ve şu anda eğitim gören ve mezun olan arkadaşlarımız Şanlıurfa'nın e, büyümesi ve gelişmesinde ciddi anlamda katkı koyacaklardır.
Kadar teşriflerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Kendilerini aramızda görmekten son derece memnun olduğumuzu belirtmek anlamında, cevher anlamında cevherimiz çok diyoruz. Üniversitelerimizin buradaki cevherin farkına varmalarını istiyoruz. E, bu anlamda da e, kendilerini buralara kadar geldiklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. İnşallah ilimiz adına, öğretmenlerimiz adına, çocuklarımız adına hayırlı bir girişim olmuş olur.
Mehmet diyor ki hocam gelmeyin, biz gitmişim deriz. Değil mi Mehmet?
Sertifika veriyorsun. Sertifika siteleri.